İzinden sonra işe gitmek, okulun ilk gününe gitmek gibi heyecanlı oluyor. İznimin son bir haftasında zaten karnıma ağrılar girmeye başladı. Ay çok heyecanlı gerçekten. Uzun süre sonra. Çünkü geç kalktım. Ay etraf ne kadar boş, herkes tatilde. Aa. Aa. Beni ilk defa izleyecek olanlarınız için kısa bir bilgilendirme geçeceğim. Çocuk cerrahi asistanıyım arkadaşlar. Pazar nöbetine gidiyorum. Ah, ilk defa buranın yeşil ışığına denk geldim. Hemen geçmem lazım. Bu her şeyin iyi olacağına dair bir işaret mi? Siz neler yapıyorsunuz? İzinde ne yaptım? İzinde gittim, denize girdim, güneşlendim. Biraz kararmış olabilirim. O yüzden kamerada biraz kara çıkıyorum. Işık ayarımı yapmak zorunda kaldım yani o derece. Çünkü ben bronzlaşmadan esmerleşen insanlardanım. Gerçekten heyecanlıyım. Scrub'ımı ütüleyecek kadar heyecanlıydım. İnşallah hiç hasta danışmazlar. İnşallah bu alıştırma pratiği olur bana. Sonra bana üst üste hasta danışıldı. Kons hastasına gidiyorum çünkü yine bir kons hastasına gidiyorum. 3:16 falan geçiyor. Beni bir yarım saat önce aradılar. Yine bir sürü konsültasyon var. Danışsalar da küçük şeyler olsun, kolay şeyler olsun. Tabii travması bizde, karnı bizde, göğsü bizde, altı bizde. Arada bir boynu bizde. Bir tane grafi çekmeye gittiğimde özofagografi diyoruz biz buna. Burada kontrast maddeyi çocuğa içirmek zorundayız. Yani özofagusunda darlık var mı yok mu bunu görebilelim. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Çocuk cerrahisinde grafi çekmek, kontrastlı grafiler önemli yer oynuyor. Hatta tedavide bile yeri var. İşte imajinasyon olsun, başka şeyler olsun. Tanı amacıyla daha çok kullandığımız bir yöntem. Hani bizim için çok önemli. Ama bunun parasını biz almıyoruz mesela. Yarım saat falan sürüyor işlem bazen. Günümüzün önemli bir kısmını meşgul eden bir işlem. Özofagografi çocuğa içiremiyorsun abi. Çünkü acı, kim içmek ister? Ben olsam içmem. Ben de içmem. Meyve suyuyla kandırmaya çalışıyoruz. İşte içirmeye çalışıyoruz. Ama bu benim içirmeye götürdüğüm hasta bunu defalarca yapmış ve tadını bilen bir çocuk. İçmedi çocuk, haklı. İçmeyen durumlarda da biz NG aracılığıyla veriyoruz. Ben çocuğa hortumu takmaya çalışırken, yani NG'yi takmaya çalışırken tabiri caizse çocuk tırnağımı ısırdı. Yani parmağımı ve tırnağımı ısırdı. Aha bu da görüntüsü. Çok konuştum yolda. Neyse biraz da hastanede konuşurum. Hadi görüşürüz.
Çekmiyor musun? Açtılar mı ultrason?
Yok.
Onda.
Bir hastayı taburcu etmeden gün vereceğiz. Ameliyat günü. Her hocanın ayrı ayrı günleri oluyor. Eylül listesi belli değil ama genelde günleri de az çok tahmin ediyoruz. Herkese selam. Ne yaptık, ne ettik onlardan biraz bahsedeyim size. Sabah geldik. Hemşire arkadaşlar güzel bir kahvaltı hazırlamıştı. Ben de kahvaltı etmemiştim. Kahvaltı yaptık birlikte. İşte Süleyman abi kıdemli supervisor'ımız aynı zamanda. Kendi aramızda bir vizit yaptık. İşte ultrasona yollanacak hastalar vardı. Taburcu edilecek hastalar vardı. İşte anesteziyle görüşülecek konsları hallettik vesaire. Sonra bana üst üste hasta danışıldı. İşte bir tane epididimorşit, bir tane apandisit, bir tane ne danışıldı? Bir tane daha karın ağrısı danışıldı. Her neyse apandisiti yatırdı. Şeyler yediği için anesteziden dolayı uzadı. Onu sonra alacağız. Saati dolunca. Bir tane dünden yatan bir hasta vardı. Çok özel bilgilerine girmeden bahsetmeye çalışacağım. Bezoar dediğimiz bir şey var arkadaşlar. Çok böyle kıl yutan, saç yutan hastalar. Bunları sindiremediği için mide. Mide sonra topak halinde birikiyor, birikiyor, birikiyor. Sonrasında kusmayla karın ağrısı da bu hastalar geliyor. Ne yapıyoruz biz bunları? O bezoarı oradan çıkarmamız gerekiyor. Yediği, içtiği şeylere göre değişiyor bunların isimleri. İçtiği değil de yediği daha doğrusu. Daha çok saç yutuyorsa buna trikobezoar deniliyor. Bunun için anesteziyle görüştük. Onu da opera edeceğiz. Şu an 11'e 12 geçiyor. Danışmam gereken bir hasta var pediatri ama ondan haber bekliyorum. Ama danışmam lazım bir an önce. Bir lanet olsun. <laughs> Bu yoğunluğu özledim. Yalan yok. Ama ilk nöbet günümde bu kadar yoğun <laughs> geçmesini istemiyordum. Ya inşallah ana binaya gitmemi gerektirecek bir sıkıntı yaşanmaz. Güzel geçer. Neşe içinde kolaylıkla, neşeyle geçer. Rahatlıkla geçer bu nöbetim. Kons hastasına gidiyorum çünkü yine bir kons hastasına gidiyorum. 3.16 falan geçiyor. Beni bir yarım saat önce aradılar. Size güzel şeylerden de bahsedelim. Geçenlerde küçük bir alışveriş yaptım. Ne aldım? Çok iyi. Bir de ayağımdakini de göstereyim. Çok kirliydi. Üzgünüm. Özür dilerim onu gösterdiğim için. Şimdi bunu takacağım. Bir diğer aldığım şey de bakın. The Office hayranı olarak bardağı almış olmak beni çok mutlu ediyor. İnşallah bardağım kaybolmaz. İnşallah ortalarda bir yerde başka bir serviste bulmam. Bunları aldım. 3 tane şey aldım zaten. Başka ama çok güzel değil mi? 2 tane ameliyata girdim. Kısa bir hastaları gezdik. Yine bir sürü konsültasyon var. Birkaçını Süleyman abi halletti çok sağ olsun. Bir tane daha yeni aradılar. Bu sefer travma, dalak laserasyonu diye danıştılar. Ona gidip bakacağım. Servisteki diğer işleri halledeceğim sonra. Sonra yatışlar olacak. Yarın pre-op hastaları yatacak.
Güzel güzel duamı edip gelmiştim halbuki. Kolay bir nöbet geçsin diye dilemiştim.
Neyse arkadaşlar. Cerrahi böyle bir şey işte. Ne demişler? Güneş batar, ürolog yatar. Şaka şaka. Güneş batar, cildiye yatar. Şimdi o diğer hastamıza bakacağım. Elimde malzemelerle kons hastasına gidiyorum çünkü büyük ihtimal yatacak. Oraya ben NG'sini orada takacağım. Hastamın kaybolan emziğini aramaya geldim arkadaşlar. Evet, görev tanımımızda bu yok ama yapıyoruz. <laughs> Hastanın emziğini aramak. Yok. Yok. Yine bir kons hastasına gidiyorum. Yine bir travma hastası. Bu da başka bir yerden düşmüş. Biraz dertlenme videosu olacak. Çok yoruldum. İnanılmaz yoruldum. Yani bu kadar yorulacağımı tahmin etmiyordum. Fiziksel yoruldum ama daha çok zihinsel yoruldum. O yıllık izinden sonra bu işe başlayacağım için heyecanlıydım. Çünkü evde böyle boş oturmak artık sıkmaya başlamıştı. Hani iyi de değerlendiremiyordum. Başlayınca bu kadar yorucu bir nöbete geleceğimi bilmiyordum. Şu anda burada konuşuyorum ya, yapacağım bir sürü şey var. Hani daha bir sürü hastayı gezmem lazım. Tek tek sorgulamam lazım, bilgilerini kontrol etmem lazım. Neyse, bunu da atlatacağız.
İstifa etmeyi planlamıyorum yakın <laughs> zamanda.
Zihinsel olarak kendimi rahatlatmak için burada oturup konuşuyorum aslında. Çocuk cerrahisi zor bir branş. Ha bu arada ne öğrendim biliyor musunuz? Bu dönemde en az tercih edilen branş çocuk cerrahisiymiş. Buna çok üzüldüm. Yani KVC ve beyin cerrahi bile ondan 4-5 kat üzerinde tercih edilmiş.
Şaşırtıcı. Şaşırtıcı.
Neyse, gidip hasta gezeceğim. Şimdi size matematiği kullandığım bir yeri göstereceğim. Mayi hesaplama. Bir tane özellikle bir hastamız için özellikle bir mayi hazırlayacağız. Onda da 2000 cc metre kareden 1/2 artı idame KCl. Bu hasta 14,5 kilo. Şimdi metre kare hesabı 4 çarpı kilogram artı 7 bölü 90 artı kilogram. Buradan ne yapıyor? Şimdi ben matematiğim yetmiyor. Yani matematiği unuttuğum için bunları hesaplayıp yazacağım. Evet arkadaşlar, matematiği çözdüm. Şimdi metrekare hesabını yaptım formüle göre 0,62 buldum. İdame potasyum klorürü nasıl hesaplıyoruz? Bunda formülü bu şekilde.
Hemen Fransız versin.
5.8 potasyum klorür, tamam mı?
Tamam.
Bu 1240'ın içine gidecek. Bunu da 24 saat şeklinde hesaplayacağız.
24 saat şeklinde.
Aynen, saat hesabı kaç oluyor? Telefonum kullanılıyor benimki.
1240 olması önemli mi? Hani 1000 cc'den hesaplasalardı.
1240'ı ben burada yaparım. <laughs>
Bizimkini de hesapla. <laughs> 1240'a dur dur ben biliyorum.
Şey yaparız ya, bir
1240'a 5.8 ise 1000'e kaç?
1000'e. Aferin.
Hemen söyleyeceğim şimdi.
Bravo.
2.3 koyacağız potasyumu 500'ün içine.
240 ya.
O da oradan artı 1000'in 240 kısmını hesaplıyor. Anladın mı? 240'ı.
Ama
Şöyle dönüyor ya bak bak bak. Şuraya gelince şurası yaz oluyor. Bu da kendi etrafında dönüyor şurada. Bak.
benim anlam neden 240 karıştırıyorum şu an? Ben 1200 tamam.
1240 toplam mı gitmesi gereken?
500'e bu kadar gidecekse diyor hani 2 500'le 1000 yapıyor, 240 içinde yarısını hesaplıyor.
Tamam da siz hesaplayın, ben bilmiyorum.
Bu da yarıya böleceğiz.
2.3'te 1 yani.
2.3'ü 2'ye böl kardeşim.
1 nokta
Ya kafandan bölmüş.
1.16 söyleyecektim, söylemedim.
Ya o
Onu niye öyle döndüreceğim? Ters döner mi?
güneş kendi etrafında dönmez ya.
Bu mu yani? Başka bir şey yok mu?
MG takılacaktı.
Herkese bugün MG tak.
Bir şey değil ya, ben çok yoruldum ha.
Ne oldu kız? Gri madde. <laughs>
Şey yapacağız, hidrokortizon yapacağız 30 miligramda. Sonrasında operasyondan geldikten sonra her
30.
15.
6 saatte bir de 15 miligram.
Yarım saat önce ne kadar yapacağız?
30.
30 miligram. Sabah 6'da alıyordu normalde. Vermeyecek.
Tamam, yarım saat önce 30 miligram hidrokort, sonra her yarım saatte yok neydi?
<laughs> 6 saatte bir.
Sonra her 6 saatte ne kadar yapacak?
Şu an ben bize güvenmiyorum
Gözüm açık uyanmışım.
Evet.
arkadaşlar.
Sen bunu yarın değil.
Benim çok yandı. Saat kaç?
<laughs> 6 saatte bir.
Saat daha
Benim
Evet.
1 değil ya.
yapacak bir sürü işim var ya.
15 cc S verecektim.
Iced Americano'mu yudumluyorum şu an. Şu anda yapmam gerekenleri sıralıyorum. Öncelikle bugün ameliyat notlarını yazmam lazım. Özellikle vakalar. Sonra deftere geçmem lazım. En büyük beni <laughs> sıkıntıya sokan bilgilendirme ve vizit takibi düzenlemem lazım. Onlar yaklaşık bir 2 saatimi alıyor. Bir tane konsum duruyordu. Gidip hastaya baktım. Onun konsum notunu kapatacağım. O da zaman adam şey yaklaşık yarım saatim falan alacak büyük ihtimal. Ettim sana 2,5 saat. Hatta diğer ameliyat notları falan 1 saat sürer. 1 saat sürmez mi? De yani sürer. Yok sürmez. Yarım saat. 3 saat şu anda 1'e 10 var. Bazen video çekerken şey düşünüyorum sürekli. İşte bu çektiğim sürelerde hani bir aktivitede bulunmuyorum. Hani hasta başına değilim. İşte ameliyatta değilim. Hani bir şeyler konuşuyorum, anlatıyorum. Çok boşmuşum gibi, boş zaman varmış gibi. Şu mesela çektiğim 5'er dakikalık süreler dışında full çalışıyorum. Yani durmuyorum, çalışıyorum. Ben oturmuyorum. Gerçekten hani boş vaktim olmadı bugün. Sadece hani kamera dışında burada bir 5 dakika uzandım. 5 dakika uzandım. Onun dışında hani bugün dedim ki pazar nöbeti. Tamam işte pre-oplar olur. Dedim ki birkaç not okurum. Hala idealistliğimi kaybetmedim ruhumda. Ama yok, olmuyor. Olmuyor.
O kafamı kurcalayan olaydan uzaklaşmaya çalışacağım. Şimdi hani full time bilgisayarda işim olacak ve odadayken, tek başımayken, etrafta ses olmayınca aşırı uykum geliyor, dayanamıyorum. Yani göz kapaklarıma söz geçiremiyorum o esnada. O yüzden deskin orada yazmaya çalışacağım. Orada da çok fazla hani sürekli soru soruluyor. Hemşire hanım, hemşire hanım diye bana gelip soru soruyorlar. Ama şimdi hastaların uyuma vakti olduğu için biraz daha rahat olurum gibime geliyor. Rahat geçsin de bu saatlerim atlatayım. Uy dondum, cancım çok soğuktur. <laughs> Şu an saat 3:16 falan geçiyor. Beni bir yarım saat önce aradılar bir hasta için. Travma hastası yine. Allah'ın çocukları orada burada. Genç yaşta motora binmeyin ya. Gelmeyin travma hastası olarak bize. Rica ediyorum ya. Çok yoruldum. Hayat gelme üstüne. Neyse onun sonuçlarına bakacağım şimdi. Sonra da gidip hastayı değerlendireceğim.
Neyse arkadaşlar. Ayakta direniyorum. Diğer söylediğim bütün işleri yaptım galiba.
Arkadaşların hakkında böyle mi düşünüyorsun sen?
Ya boş ver ya. Boş ver. Abi yiyelim.
Diğerleri gelmeden dedim. Onu da çeker misin?
Arkadaşlar ben çocuk cerrahisi... Ya konuşamıyorum. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. <laughs> Gıdım mı çıkıyor böyle? Evet. Allah'ım beynim nerede? Kendimi tokatlamak istiyorum. Aa dur bir dakika, bunu paylaşıyorum. <laughs> Neyse.